Yabani dizisinde Yaman ve Rüya aşkı ne zaman başlayacak arkadaşlar? Biliyorsunuz zaten birbirlerinden hoşlandığını ikisi de biliyor arkadaşlar. Ama bir türlü aşk başlayamadı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Yaman ve Rüya arasında neler bekliyor bizleri. Gerçekten efsane sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz. Ancak şu an Yaman'ın önceliği arkadaşlar kaybettiği Umut oldu. Çünkü arkadaşlar Umut'u ani bir şekilde kaybetti ve buna sebep olan ise üvey babası arkadaşlar Serhan. Peki Serhan'ın yaptıkları ne zaman ortaya çıkacak? En çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Tabii ki de arkadaşlar Serhan ortaya çıkmayı geçin oyunlarına devam edecek. Neslihan ve Güven'in yakınlaştığını fark eden Serhan Güven'i tekrardan yurt dışına göndermek için elinden geleni yapacak. Gönderemiyorsa da arkadaşlar ortadan kaldırmaya dahi çalışacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Güven ve Metin işbirliğiyle Serhan'ın bütün foyaları gün yüzüne çıkması bekleniliyor. Peki önümüzdeki bölümlerde Metin ve Rüya arası düzelecek mi arkadaşlar? Biliyorsunuz Rüya babası Metin'i reddediyor. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de babasıyla arasını düzelteceğini düşünüyoruz. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kimler Yabani dizisini severek takip ediyor? Böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.